Merve Ateş dizi ve film oyuncusudur. 9 Şubat 2005 İstanbul doğumludur. Merve Ateş 2011 yılında Canım Babam dizisi ile ilk dizi oyunculuğu deneyimini yaşadı. Bu dizide Naz karakterine hayat verdi. Ardından 2012'de Sihirli Annem, Hayatımın Rolü ve Uçurum isimli televizyon dizilerinde oynadı. Merve Ateş, Bu İşte Bir Yalnızlık Var, Siccin, Sadakat, Üç Harfliler, Üç Kara Büyü gibi filmlerde de rol aldı. 2015 yılında Beş Kardeş dizisinde Melike karakterini canlandırdı. 2017'de Masum dizisinde Elif karakterine hayat verdi. 2021'de Akif dizisinde Bediha karakteriyle yer aldı. 2021 yılının sonlarına doğru Kanal D televizyon kanalında bir süredir yayınlanmakta olan Yargı dizisinin oyuncu kadrosuna dahil oldu. Genç oyuncu dizide Özlem karakterinin kızı olan Tuğçe karakterine hayat vermektedir.